Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çantamda ne var videosu çekiyorum. Şimdi başlayalım. Biliyorsunuz ki okullar açıldı ve ben pazartesi günü okula gideceğim. Böyle birazcık yeni kalkmış gibiyim. Bu yüzden birazcık sesim aç olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle isterseniz alttan başlayalım. Ben böyle bir iki tane falan Rockstar almıştım. Bunların da videosu var biliyorsunuz ki. Bunları da oradan atabilirim. Şimdi arkadaşlar öne bakalım. Önde iç bakım ya da böyle temizlik malzemeleri var. Daha şey. Burada arkadaşlar bir lacivert bir maske kutusu var. Bunu annemden aldım. Şöyle. Evet, böyle bir maske kutusu. Bunu AVM'lerde falan bulabilirsiniz. Ben buraya 3 tane maske koydum. Her gün zaten 5'te çıkacağız ve 7'de 8'de gideceğiz. 5'te çıkacağız. Bu yüzden böyle 4 tane maskem var. Bir tane bu var böyle. Bunlar kulakları acıtmayan maskeler. 2 tane daha var bundan. Bir tane de böyle süslü olsun diye tatlı bir maske koydum. Burada maske kutusu böyle. Arkada neler var? Evet. Burada böyle dezenfektan yeri var dediğim gibi. Burada da temizlik malzemeleri var dediğim gibi. Burada böyle dezenfektanları var. Dali'nin. Birazcık sıkalım mı arkadaşlar? Gelin. Birazcık dökelim. Çok güzel kokuyor. Siz de yüzüyorum. Ben de size sıkayım. Evet. Çok güzel kokuyor gerçekten ya arkadaşlar. Kokusu buram buram geliyor. Burada da lollu bir tane şeyim var. Bunun da kokusu değişik. Bunu da aldım. Bir tane de peçetem var. Eğer burnum falan akarsa diye. Oradaki okuldaki şeyler beni rahatsız ettiği için birazcık. Bu yüzden onlardan kullanıyorum. Hop, evet. Şimdi bunu da kapatalım. Birazcık zor olacak. Bir tane kalem kutunun içine koydum bunu da. Şimdi buraya koyalım. Burada arkadaşlar, burada benim saç bakım ürünlerim var. Yani saç bakım dediğim saçlarım olarak aldığım ürünlerim var. İki tane bileklik aldım. Bu arkadaşlık bilekliğiydi galiba. Şöyle tatlı unicornlu bir tane dondurmalı var. Bir tane de unicornlu var. Dediğim gibi en sevdiğim renk lila olduğu için bunları çok seviyorum. Bir tane de böyle saç olarak ürünüm var. Terlersen falan diye. Biz arkadaşlar burada bir sürü böyle koşturmalı oyun oynuyoruz ve çok terliyorum. İki tane taş alırım. Bu arada benim de dediğim gibi yine terlediğim için saçlarım da çok oluyor. Bunları böyle tarayacağım. Bu gerçekten iyi tarıyor. Bir tane de böyle bir tane ayna var. Burada da kendime bakabiliyorum.
Böyle bunun içine koyup kalabiliyor. Şimdi kaçıncıdaydık? Evet, bir tane ürünümüz kaldı. Aşağıda galiba. Onu da göstereceğim hemen. Şunu kapatalım. Evet. Aa, bir tane falan kalmamış. Arkadaşlar dediğim gibi dezenfektan önemli. Bir değil. Of, nerede? İki değil. Tam. 3 tane dezenfektan var. 1, 2, 2, 3, 4 tane dezenfektanım var. Evet. Burada arkadaşlar arkadaşımla teneffüste oynamak için böyle bir tane LOL'lü kart aldım. Nerede o? Evet, şurada. Onu da göstereceğim hemen. Burada arkadaşlar bu benim Barbie'lerimin çantasıydı. Elimi vurdum arkadaşlar, bakar mısınız? Çıkarırken elim acıdı. Burada evet. Burada böyle masama koymak için birkaç tane LOL kartı aldım. Bunu böyle masa olarak standartıma koyarım diye aldım. Böyle bu duruyor zaten çok güzel bir şekilde. Böyle koydum. Evet, bunlar da böyle. Böyle kartlarım falan var. Bir de iki tane de şeyim var. Ece falan da aldı. Bu arada arkadaşlar benim Ece diye bir arkadaşım var. Ece ile beraber hazırladık bu çantalarımızı falan. Burada da iki tane pompiş. Çok tatlı şeyler var. Bunlar normalde anahtarlıktı ama koptular. Bu yüzden artık anahtar değil. O zaman arkadaşlar ben buraları toplayıp ikinci yere geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer arkaya geçelim. Şöyle burada da kilidim var. Şunu açtım hemen. Şöyle, burada daha çok fazla kitabı var. Kitap ve şeylerim falan var aslında. Şimdi buraları da göstereceğim. Burada arkadaşlar birkaç tane kitabım var gördüğünüz gibi. Şöyle burada birkaç tane kitabım var. Hatta bayağı kitabım var. Çünkü benim toplam 8 tane dersim olduğu için 8 tane kitap aldım. 2 tane kalem kutum var. İkinci derste arkadaşlar, ya üçüncü derste bizim resim dersimiz. Kuru boya aldım. Resim defterim orada. Bir tane de pastel boya aldım. Öğretmen iki tanesini istiyor. Bir tane de böyle gülen yüzü emojili bir tane sildim. O zaman ikinci buraya geçebiliriz. İlk öncelikle normal kullandığım çanta bölümüne geçelim isterseniz. Yani kalem kutuya. İlk öncelikle böyle bir tane tükenmez kalem aldım. Bunu böyle öğretmen isterse falan diye aldım. İki tane silgim var. Bu arkadaşlar hem silgi hem de kalem tıraş. Bakın arkasını açtığımızda kalem tıraş oluyor. Biz bunu babamla kırtasiye alışverişine gittiğimizde almıştık. Arkasında bir tane şey var. Hem de silgi oluyor. Silgisi çıkabiliyor aslında. Bu da iyi bir durum aslında yani. Evet böyle arkadaşlar. Bu böyle. Bunu ben çok seviyorum. Burada böyle şeylerim var. Şimdi burada da böyle arkalıklarım var dediğim gibi.
Şurada bu birazcık yırtıldığı için ben iki tane aldım. Mavisinden ve sarısından. Böyle bu elimi acıtmayan şeylerden. İki tane kırmızı kalem aldım. Biliyorum arkadaşlar. İki tane niye kırmızı kalem aldın diyorsunuz. Biliyorum bu sene okullarda alışveriş yeri yok. Yani alışveriş yapmak yasak. Yasak. <laughs> Yaşak ne? Yasak. Ve ama arkadaşlarımın bir tane kırmızı kalemi eksik olursa diye bu yüzden iki tane ya da benim kırmızı kalemim bir tanesi kayboldu. Bir tanesi de idare aldım. İşte bunlar böyle. İki tane arkalık aldım. Göstereyim. Hem de böyle kalem aldım. Bu böyle arkadaşlar süs olsun diye böyle arkasına takıp yazabiliyorsunuz. İki tane unicornlu ve şey var. Şimdi kalemlerimin desenlerini de göstereceğim size arkadaşlar. Bayağı bir kalem aldım. Ama arkadaşlar çocuğun kalem kutusunda birkaç tane kalem olmalı yani. Bu arkadaşlar önemli yeri çizmek için pembe bir fosforlu kalem. İki tane küçük silgilerden bunları süs olarak aldım. Bir tane de böyle güzel bir silgi aldım. Yine dediğim gibi arkadaşımın silgisi kaybolursa. Burada arkadaşlar tatlı. Bunu kırtasiye alışverişinde almıştım. Burada bir unicornlu bir tane kalemim var. Bu çok güzel yazıyor arkadaşlar. Bundan alabilirsiniz. Çok böyle tatlış yazıyor. Faber-Castell. Biz Faber-Castell alıyoruz. HB'ymiş. Bu çok güzel yazıyor. Bunu alabilirsiniz. Almak isterseniz alabilirsiniz. Bu da çiçekli kalem. Bu yine Adel'miş. HB yine. Bu da HB. Bu da Fatih P'ymiş. Fatih kalemi. Patili. Kelebekli. Bu da Faber-Castell büyük bir ihtimalle yok. Stabilo Butterfly'lı. Yani kelebekli. Bu da sadeydi. Yani bu şey değil de normalde arkadaşlar. Bu normalde böyle altın üzerinde I love you ve kelebekli falan noktacıklar vardı. Ama gittiği için ben bunu böyle beyaz olarak kullanıyorum. Bu da yine Faber-Castell'inmiş. Bu da arkadaşlar bakıyorum. Evet, bu da Faber-Castell'in, birazcık küçük olsa da böyle. Bunu da seviyorum. Bu harika arkadaşlar. Bunu bakın şimdi. Gördünüz mü? Harika. Bu da bakıyorum. Evet, bu da Faber-Castell. Bu da Faber-Castell dediğim gibi göstereyim. Bu da HB arkadaşlar. Biz sürekli HB alıyoruz galiba. Evet, bunlar da böyleydi. Hemen bunları toplayıp geçelim. Aa, bu arada arkadaşlar bu ucu da söylemeyi unuttum. Onu söyleyeyim dedim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bir kalem kutumun içinde de süslü kalemlerim var. Bunları böyle gösterişli kalemler olarak kullanıyorum. Bir tane bu böyle göstereceğim şimdi. Bu silgi aslında ama esnek bir silgi arkadaşlar. İstediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Bunu böyle aldım oynamak için falan. Derslerde stresimi atmak için aldım.
Hop. Böyle aldım. Bir tane renkli bantım var. Dediğim gibi bu gösterişli olduğu için aldım. Pembe ve gri. Bunlar da arkadaşlar yine başlıkların üstünü çizmek için aldım. Çok olduğunu biliyorum ama arkadaşlar ben 3. sınıfım. Bu yüzden çok fazla şey almam gerekecek. Bu yüzden bu kadar şey aldım. Bunları da bana doğum günümde halamlar almıştı. Pembesi var. Moru var. Bunu kolaylıkla bulabilirsiniz. Mavi iki tane var. Şöyle. Bir tane turuncu, bir tane de şey sarı var. Bu nasıl turuncu derseniz böyle bir turuncu. Evet, bunlar da böyle. Burada bir tane küçük bir yapıştırıcım var. Büyüğü vardı. O kadar büyük yer kaplıyordu. Bu yüzden ben de küçük bir tane aldım. Tahta kalemi artık tahtaya gel, normal her tarafı ellediğimiz için ben kendi tahta kalemimi almayı düşündüm. Bir tane havuçlu kalemim var. Bu çok tatlı. Yine uçlu arkadaşlar. O uç da ne için diye sorarsanız bu için. Böyle buna bayılıyorum. Bu dondurma kalem. Bu da harika. Bu da böyle ışıklı kalem. Mesela bunun ayrıca var. Bakın, ışıklar kapanırsa ne olacak, elektrikler kesilirse? Bunun hemen ucunu çıkartacağız. Işık yerine kullanacağız yani. Çok mantıklı bence. Çok güzel bu da. Flamingolu bu da böyle arkadaşlar tükenmez kalem. Benim ikinci olarak tükenmez kalemim. Böyle tükenmez kalem aldım. Şunu da şöyle kapatalım arkadaşlar. Ucu bitmesin diye ben kapatıyorum. Böyle uçlu kalem. Bir tane uçlu kalem. Bu da böyle şöyle bir kalem ama burada böyle bir tane kristal vardı. O yok artık. Bu da arkadaşlar kapağı. Bu pek süslü olmasa da bunu yine gülen yüzü olarak aldım. Unicornlu kalem. Bunu da çok seviyorum. Bir tane de görünmez kalemim var. O da böyle isterseniz göstereyim hemen. Kağıt alalım. Gelin. Kağıt alalım, kağıt alalım, kağıt alalım, kağıt alalım, kağıt alalım. Şöyle bir kağıtımız var ya arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne bir tane bir şey yazalım. Şöyle. Bir tane Beren yazalım mı? Uğurlu Beren. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Çok yazmadığı için uğurlu uğurlu Beren. Bakalım çıkacak mı? Gelin. Hep birlikte görelim. Şimdi buraya arkadaşlar hiçbir şey yok değil mi? Şöyle bunu da çıkaralım. Şurada hiçbir şey yok değil mi arkadaşlar? Şimdi bunun ışığını açıyorum.
Uğurlu Beren. Çok fazla gözükmese de ışıklı. Bu da yine. Bunun da yine ayarları var. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet, bir de suluk aldım yanıma. Şöyle bir tane şeffaf suluğum var. Ama bunun kirazlısı vardı. Bunu oda turumda da görmüşsünüzdür. Bu kadar arkadaşlar. En sevdiğiniz kalemler hangisi oldu bunlardan arkadaşlar? Bunlardan hangisi dondurmalı mı? Bu mu? Bu mu? Görünmez kalem mi? Unicornlu mu? Bu mu? Kesinlikle bunu hiç kimse sevmeyecek ama olsun. Bu mu? Bir havuçlu kalem. İki dondurmalı, böyle sayabilirsiniz. O kadar like atın lütfen. Size diyorum. Şimdi buraları ben <laughs> toplayalım ve gideyim arkadaşlar artık yemeğe. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Görüşürüz. Pazartesi görüşmek üzere.